Şu an yapmayın. Şu anda durmayın. Önce onlar göstersin. Bir bakalım.
Ya geçeceksin onları.
Ya eşyasını koymuş.
Yukarı kaldırır mısın? Pardon.
Para da var.
<laughs> Tamam.
Peki tamam, siz de orada yapın o zaman. Diğer fark etmez, orada olursunuz.
Gel. Yanaş yanaş. Metin bak.
Bakarız. Vay. Tamam.
Bak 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 buraya bak. İçine girin dedi, girdik işte.
Ya ya. Piyongunuz var mı?
Şimdi
Sinirlendirmeyi ben Bu başarının yumruğu.
şurada
Bir dakika, hey!
birazdan sana geçeceğim yemeği.
Hocam bir değerlendir be.
Hocam.
Gülümseyin, selfie yapacağım.
Fiziksel parçaların içinde ve biz de içindeyiz.
Biz tutuyoruz çünkü gururumuzu.
Çok güzel. Çok güzel.
Biz içindeyiz.
Evet. Yani kendinizi yani buraya attınız yani.
Evet.
Şu eller nedir? Sizden parçalar.
Bu bilek mesela şu anda bileğime takılı.
Hocam.
Bu saç parçası, küpe, evet.
Saçını kesti kız, inanamıyorum. Tamam, güzel.
Kulağın, hocam bir saniye. Kulağının parçası, bileklik, bakın tek taşımız var.
Ellerimizi de çizdik.
Oturduğu yerden bile biliyorlar.
Gördüm, saatınızmış. Eğitim sonunda alabilirim.
Arkadaşın saati var. <laughs> Benim de hoşuma gidiyor.
Şimdi sizi biraz tutayım burada. Hemen şu gruba bakayım. Bozmayalım, bozma, bozma.
Hocam Rolex alabilir miyiz? <laughs> Aa, çok iyi. Hocam Rolex.
Şimdi bana bir anlatır mısınız burada ne demek istediniz?
Hocam içine girdik.
Arkadaşlar, arkadaşlar buraya lütfen.
Alnının teri var.
Başkanı oraya mı döndürsek ya? Dön dön dön, başkanı oraya döndür.
Başkan çıksın konuşma yapsın.
Hepinizin eli içinde, güzel.
Başkan çıksın konuşma yapsın.
Vay, tam bir ekip olmuşsunuz.
Var.
Güzel, tamam.
Başarının yumruğu bunlar.
Tamam, peki.
Bak bak iyi bak.
Hemen diğer ekibe bakıyorum.
He, tamam dedi abi.
Bir saniye, hemen diğer ekibe bakıyorum.
Hocam söyleyeyim.
Adnan söyle, mikrofon varsa ona söyle.
Hocam ben bütün ekibi
Tamam, bozabilirsiniz. Siz değil.
Biz onu düşündük. Siz yapın. Bütün ekibi tamamını, bütün vücudunu ve bütün uzuvlarını içerisinde olmak üzere sistemin içerisine aldık.
Tamam, peki. Teşekkür ediyorum.